Efendim herkese iyi günler. Bugün yirmi Mart iki bin yirmi üç Pazartesi. Yerel gazete manşetleriyle beraber olacağız her zamanki gibi. Efendim ilk gazetemiz Gazete Boğaz. Çanakkale ruhuna tekrar ihtiyacımız var. on sekiz Mart Şehitleri Anma Günü ve Çanakkale Zaferi'nin yüz sekizinci yıl dönümünde törenler düzenlendi. Şehitler Abidesi'nde konuşan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, özellikle deprem ve sel felaketleriyle yüreklerimizin yandığı bu sancılı dönemde Çanakkale ruhuna tekrar ihtiyacımız var dedi. Evet, e, tabii ki konuşması daha uzun sürdü. Biz bu manşet haberin devamında vermiş olduk. Evet, Boğaz Gazetesi'nin diğer e, haberleri şöyle. Kent Konseyi'nde deprem çalışmalarını anlattı. Evet, anlatan Çanakkale Belediye Başkanı Ülgü Gökhan. Muhtarlara kırk altı saatlik farkındalık eğitimi, bir yılda iki milyon iki yüz bin araç kullandı. Evet, bir yılda iki milyon iki yüz bin araç. Ee, evet, biliyorsunuz bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü günlük kırk bin araç geçişi e, teminatıyla yapılmıştı, yaptırılmıştı daha doğrusu. E, bu da yaklaşık, şuraya ben onu hesaplamıştım, e, yılda yaklaşık on dört milyon altı yüz bin araç geçmesi planlanıyordu. on dört milyon altı yüz bin araç. E, bu sayıyla yılda iki milyon iki yüz bin araç geçti. Yani on iki milyon dört yüz bin araç geçmemiş oldu. Efendim bu köprü açılırken biliyorsunuz e, oldukça e, şey rakamlar verilmişti. E, ve bu rakamlara göre bu köprü kendini amorti edecekti ama şu anda fark on iki milyon dört yüz bin araç yıllık. E, bu da on beş euro artı K D V olarak belirlendiğine göre varın siz hesaplayın ne kadar daha üzerine para ödeyeceğimizi. Evet, geçiyorum. Burası Çanakkale Gazetesi'ne. Burası Çanakkale Gazetesi'nin manşeti. Cumhurbaşkanı Erdoğan Şehitler Abidesi'nde konuştu. Çanakkale ruhuna ihtiyacımız var. Evet, Çanakkale Savaşları'nın yüz sekizinci yıl dönümü dolayısıyla Şehitler Abidesi'nde düzenlenen törene katılan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, meydana gelen deprem felaketini hatırlatarak yeniden Çanakkale ruhuna ihtiyaç olduğunu söyledi. Evet, S G K fazla işten şikayetçi, Çanakkale ruhu ile Türkiye yüzyılı gibi haberler de var gazetede. İşte Çanakkale Gazetesi. Recep Tayyip Erdoğan Mehmetçik Abidesi töreninde konuştu. Erdoğan on sekiz Mart bir anka kuşu gibi küllerimizden doğduğumuz zaferimizdir dedi. Evet, on sekiz Mart bin dokuz yüz on beş gerçekten öyle bir ruhtur.
Evet, bir haber. Aslında deprem bölgesinde her şey var ama hiçbir şeye ulaşamıyoruz demiş. Göğüs geren deprem bölgesinde koordinasyonsuzluk devam ediyor. Evet, İl Genel Meclis Üyesi Cumhuriyet Halk Partisi'nden Göğüs Geren bu e, böyle bir söylemde bulunmuş. on sekiz Mart Deniz Zaferi için dört yüz kırk kilometre yürüdü haberi de yer almış. Vitamin gazetesi kamuoyunda çifte başlık, teşkilata yok cezaevine var. Tarih yaklaştı, gerilim arttı. Ee, evet, Çanakkale siyaset kamuoyu geçtiğimiz hafta iki başlık ile kapattı. Yeni haftaya da aynı başlıklarla girdiği gözlendi. Denmiş haberin içeriği, içi gazetenin iç sayfalarında. Kent Konseyi iki bin yirmi üç yılının ilk genel kurulunu gerçekleştirdi haberi de var. Efendim, Biga'nın Sesi gazetesi Çanakkale Zaferi'nin yüz sekizinci yıl dönümü kutlandı haberi var. Ramazan ayına sayılı günler kaldı. İşte ilk oruç tutulacak o tarih. Evet. Ramazan ayının başlamasına sayılı günler kala insanlar Ramazan ayına dair araştırmalarını arttırdı. Ramazan ayına kaç gün kaldı ve Ramazan bayramının ne zaman başlayacağına dair araştırmalar arama motorlarında ilk sıralarda yer aldı. Evet, ne zaman oruçlu olacağız şeklinde aramalar ıı, çoğalmış. Evet, geçelim hemen Lapseki gazetesine. Lapseki gazetesinin manşet haberi. Lapseki'de on sekiz Mart Çanakkale Zaferi'nin yüz sekizinci yıl dönümü kutlanmış. Evet, şanlı zafer altın madalya ile taçlandı şeklinde haberlerde yer almış Lapseki gazetesinde. Çanakkale Gündem gazetesi. Bugün günlerden Çanakkale on sekiz Mart Şehitleri Anma Günü ve Çanakkale Deniz Zaferi'nin yüz sekizinci yıl dönümü dolayısıyla Cumhuriyet Meydanı'nda tören gerçekleştirildi. Evet, Çanakkale'de bir tören Cumhuriyet Meydanı'nda gerçekleştirildi. Evet, on sekiz Mart Şehitleri Anma Günü ve Çanakkale Deniz Zaferi'nin yüz sekizinci yıl dönümünde Şehitler Abidesi'nde gerçekleştirilen törenin ardından inşası biten Gelibolu Eceabat yolunun açılışı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan katılımıyla yapıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Seddülbahir Kalesi'nin restorasyonu ve Gelibolu Eceabat yolunun açılışını, açılışına yönelik açıklamalar yaptı. Geçelim Kalem Gazetesi'ne. Evet, yüz sekiz sene sonra Çanakkale ruhuna yeniden ihtiyacımız var dendi Cumhurbaşkanı tarafından.
Evet, geçelim. Olay gazetesi, Çanakkale geçilmez. Erdoğan, Türkiye devleti ve milletiyle zorlukları göğüs gerecek kapasiteye sahiptir. Evet, gerçekten de öyle. Haberler gördüğünüz gibi gazete manşetleri hep on sekiz Mart törenleriyle ilgili, on sekiz Mart haberleriyle ilgili. O yüzden hepsini tek tek defalarca okumaya gerek yok diyorum. Sizi sıkmak istemiyorum. elli yedinci Alay Yürüyüş Komitesi üyeleri on sekiz Mart Çanakkale Zaferi'nin yüz sekizinci yıl dönümünde ilçemizdeydi demiş gazete. Ay Yıldız gazetesi, Çanakkale ruhuna tekrar ihtiyacımız var sözünü manşete taşımış. Kavakköy'de yağmur ve şükür duası yapılmış. Ay Yıldız gazetesinin, Ay Yıldız gazetesinin haberlerinde. Çan'ın sesi yüz sekiz yıldır aynı gururla. Kalkımda çalışmalar tam gaz. Şehit ve gazi aileleri kahvaltıda buluştu denmiş. Kalenin Sesi gazetesi, Erdoğan'dan Çanakkale vurgusu, şehrimizi ve bölgeyi geleceğe hazırlıyoruz. Evet. Turan Çanakkale'mize hayırlı olsun demiş. Seddülbahir Kalesi ile Gelibolu Eceabat Devlet Yolu'na ilişkin değerlendirmelerde bulunmuş. Evet, geldik son gazetemiz olan Biga Doğuş gazetesine. beş yüz sekiz bin atarak Çanakkale'ye geldi. beş yüz sekiz bin adım atarak. Evet. Biraz önce de vermiştim haberi, merak etmiş olabilirsiniz. Çanakkale Deniz Zaferi'nin yüz sekizinci yıl dönümü kutlamalarına katılmak için İstanbul Bağcılar'dan üzerine askeri üniforma ve iki metre uzunluğunda Türk bayrağıyla yürüyen Gazi Torunu ve Tokatlı, Tokat on beşliler Derneği Başkanı Saffet Gümüş dört yüz kırk kilometre yol kat ederek on gün süren yolculuk sonunda Çanakkale'ye geldi. Evet. Çanakkale Bağcılar'dan yola çıkarak Çanakkale'ye on günde gelmiş, dört yüz kırk kilometre yolu yürümüş. Ama bu dört yüz kırk kilometre Çanakkale Bağcılar'dan İstanbul Bağcılar dört yüz kırk kilometre mi? Neyse, onu da bir sorgulamak gerekiyor. Evet, Çanakkale Zaferi çelenk sunma töreniyle kutlandı. Çini sanatı ilgi çekiyor. Ramazan ayında et fiyatlarına zam gelecek mi? Artan gıda fiyatları vatandaşın tepkisini çekmeye devam ederken kırmızı etin fiyatı ile ilgili Ramazan ayı öncesinde merak edilen yeni zam gelecek mi sorusuna yanıt geldi. Türkiye Kasaplar Federasyonu Başkanı Osman Yardımcı yaptığı açıklamada Ramaz-, Ramazan'da vatandaş kırmızı et sorunu yaşamayacak. Yeterince etimiz de hayvanımız da var. İnsanımız inşallah devletin de desteğiyle Ramazan'da ucuz et yer ifadesini kullanmış. Evet, ucuz et yiyecek demiyor, inşallah yer diyor. Efendim bugün de gazetelerimiz bu kadar. Yarın tekrar birlikte buluşmak umuduyla hoşça kalın diyorum.